Tıp fakültesi öğrencisiyim. Amfide karışık bir şekilde insan ürogenital sistemi apaçık bir şekilde anlatılıyor. Bu derslere girmemiz caiz mi? Yani İslam devleti olsaydı bu daha edepli bir şekilde yapılırdı. Ama durum budur. Şu anda bir tıp talebesinin sonuçta ilim için bakması gerekiyor, öğrenmesi için bakması gerekiyor. Ondan dolayı bunu caiz görebiliriz. Dediğim gibi eğer İslam devleti olsaydı biraz daha edepli, güzel bir şekilde bunlar yapılırdı. Ama bu düzende böyle e, sanıyorum ölüler üzerinde yapılan şeyi soruyor bu. Kadavralar üzerinde yapılan çalışmayı soruyor soru. Belki canlılar üzerinde de olabilir. Sonuçta şunu diyebiliriz, yani eğer bu kadın doktor e, erkeğin de vücut yapısını bilmek zorundaysa onu öğrenecek, çaresi yok. Veya erkek doktor kadının vücut yapısını bilmek zorunda, bunu öğrenecek. Ama bu iş böyle gösterilerek değil de belki resimle, şunla bununla da olabilir. Ama bu zamanın hocaları, doktorları, profesörlerinde böyle bir anlayış olmadığı için her şeyi yani gereğinden fazla gösteriyor ve nasılsa haram diye bir şey bilmiyorlar. Böylesi durumlarda talebe o ortamda eğer bakmadan da anlayabiliyorsa meseleyi bakmadan e, dinlemeli hocayı. Yok, bakmadan anlayamayacağı bir şeyse ilim için, öğrenmesi gerektiği için, yarın yanlış bir şey yapmaması için bakabilir.